Şu işi başından itibaren bir konuşalım.
Hiçbir şey konuşmak istemiyorum.
Bunu Katya'ya yaptırırken ne düşündün?
Ben bir şey yaptırmadım.
Sen veya annen. Ne zannediyordunuz? Eski sevgilimi görür görmez ona koşacağımı mı? Çok yanıldınız. Benim için bitmiş bitmiştir.
Daha bitmedi.
Arkamızdan işler çevirdiği için Adnan Holding'le ilişkisini kesiyor dedi. Adnan sana söyleyecekmiş. Bihter Hanım da bana tebliğ etti.
Buna fırsat vermeyeceğim. Ben eşyalarımı toplayacağım yarın.
Bana buradan gidelim diyordun. Çocukları da alıp gidelim. Los Angeles'a gideriz. Sahilde bir ev tutarız. Ne annem, ne Bihter, ne Hilmi Önal, ne Adnan Ziyagil. Hiçbiri olmasın hayatımızda.
Düşüncesi bile iyi geliyor.
Ben galerimi açarım. Sen büronu açarsın. Hiçbir problem taşımayız yanımızda. Çocuklarımız yanımızda olduktan sonra bizi burada tutan bir şey yok.
Tamam, gidelim. Bana biraz daha zaman ver. Yapmam gerekenler var. Sonra nereye istersen gideriz.
Annen mi?
Sen dur.
İyi akşamlar Nihat Bey.
Katya?
Yardımınıza ihtiyacım var. Taksiyle geldim, yanımda para yok.
Ne oldu?
Size her şeyi anlatacağım.
Behlül'ün telefonda bir şey söylemediği iyi oldu. Eve gelene kadar boş yere endişeleneceklerdi. Allah'tan polis arabası kalmadı kapıda. Magazinciler üşüşürlerdi yine ne oldu diye.
Niye sizinle böyle konuşmasına izin veriyorsunuz?
Kimin?
Bihter'in tabii ki. Sizinle mutfaktakilerle konuştuğu gibi konuşmak istiyor. Sizin de sesiniz çıkmıyor.
Bülent'ciğim.
Dayanamıyorum. Babama şikayet etmek istiyorum. Babamın yanında hemen lafı değiştiriyor. Şaka yaptım diyor. Ama yapmadığını biliyorum.
Sen Bihter Hanım'ı çok severdin.
Artık sevmiyorum. O benim düşündüğüm gibi biri değilmiş. Daha yeni anladım.
Böyle söyleme.
Söylüyorum. Ya biz onu başka türlü tanımak istedik ya da o mahsustan bize kendini öyle tanıttı.
Ilık süt hazırladım.
İçmezsem darılır mısın? Canım istemiyor.
Yo, niye darılayım?
Teşekkür ederim.
Ben içerim. İyi geceler. Lütfen sabırlı ol Bülent'ciğim. Öfkeyle daha da üzüleceğin şeyler söyleme kimseye.
Susuyorum zaten. Hatam olmadığı halde özür diliyorum.
Belki sen yanılıyorsundur. Böyle düşünmeye çalış. Daha önce seviyordun. Yine fikrin değişir belki.
İyi geceler.
İyi uykular. <laughs> İçirmeden inmeyeceksin yani aşağı.
Deniz Hanım. Bihter Hanım'la Firdevs Hanım yolladılar Katya'yı. Onlar ihbar ettiler.
Nereden biliyorsun?
İkisini konuşurlarken duydum. Nefretle kapı dışarı koymaktan bahsediyorlardı. Ne oldu diye merak etmiyor musunuz? Katya niye tokat yedi? Ne yaptı da kızdırdı Firdevs Hanım'ı?
Bu durum bizi hiç ilgilendirmiyor.
Burnu yukarılarda mutfağın patronu gibi dolaşırken ne oldu da birdenbire gözden düştü? Niye Katya'dan vazgeçtiler Matmazel? Bence bunun altından çok büyük bir şey çıkacak. Çok.
Sizden başka gidebileceğim kimsem yoktu. Ortada kaldım.
Annemin buraya geldiğinden haberi var mı? Doğru söyle, o mu yolladı seni buraya? Yine ne yapmaya çalışıyor? Söyle.
Firdevs Hanım'ın buraya geldiğimden haberi yok. Bihter Hanım'ın da. Ama gideceğimi biliyorlardı. Onlar istedi gitmemi.
Seni niye yollamak istesin ki annem? Uydurma.
Çünkü dün sizi üzdükleri konuyla ilgili olarak beni de üzdüler.
Neler saçmalıyorsun, hiçbir şey anlamıyorum.
Ben çocuklara bir bakayım.
Ne yapmaya çalışıyorsun bilmiyorum ama beni bulaştıramayacaksın. Git çabuk git, bir de seninle uğraşmayayım.
Behlül Bey'e her şeyi söyledim. Bana yaptırdıkları şeyi itiraf ettim. Siz de biliyorsunuz Sedef Hanım olayını. Behlül Bey'e kurulan tuzağı biliyorsunuz.
Hiçbir şey bilmiyorum. Al bu parayı, al, nereye gideceksen git. Benim başımı belaya sokma.
Ama ben ne diyorlarsa yaptım. Beni haksız yere göndermek istiyorlar. Her şeyi biliyorum diye yolluyorlar beni.
Git buradan, git, dinlemek istemiyorum.
Peyker.